Bu dersimizde Camtasia içerisindeki kütüphaneden bir introyu nasıl düzenleyebiliriz, kendimize nasıl uyarlayabiliriz, kısaca bundan bahsedelim. Öncelikli olarak kütüphanemize giriş yapıyoruz. Buradan da görmüş olduğunuz gibi karşıma çıkan klasörler içerisinde hazır bir takım görselleri barındırıyor. Bunlardan bazıları sabit nesneler, bazıları ise hareketli görselleri içerisinde barındıran nesneler. Sabit nesneler sürükle bırak mantığıyla çalışan sadece fotoğraflardır. O yüzden biz hareketli nesneler nasıl çalışır bundan bahsedelim. Intro, video girişlerinde kullandığımız hareketli görsellerdir. O yüzden introlar kısmını açıyorum. Buradaki hareketli görsellerden bir tanesini örnek olarak sahneme sürükle bırak mantığıyla bırakıyorum. Ön izleme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi renk geçişleri, şekil geçişleri ve yazı geçişleri mevcut. Hemen zaman sürgümü tekrar başa çekip bunlar üzerinde nasıl düzenleme yapabilirim bundan bahsedeyim. Öncelikli olarak katmanım üzerindeki intromun seçili olduğundan emin olmam gerekiyor. Introm seçili ise sağ tarafta buna ait özellikleri görüyorum. Bu özelliklerden görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak arka planın zemin rengi olan kırmızı rengi Color birin altından değiştirebilirim. Daha sonra zaman sürgümü biraz daha ilerleterek renk geçişlerini kontrol ediyorum. Karşıma hemen bir kare ekran çıktı. Bu kare şekil üzerinde de renk değişikliğini Color ikiden yapabilirim. Şöyle belirgin bir renk yapalım. Zaman sürgümü tekrar hareket ettiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeşil halkalar geldi. Yeşil halkaları da hemen Color birde mavi rengin sağındaki renk kutucuğundan değiştirebilirim. Evet, şöyle bir renk olsun. Zaman sürgümü daha da sağa hareket ettirdiğim zaman artık yazının olduğu alana geçtik ve arka plan rengi değişti. Arka plan rengini hemen Color ikinin altından istiyorsam değiştirebilirim. Ve devamında da yazıların tamamını görmek için zaman sürgümü biraz daha sağa çektim. Hemen sağ taraftan Teksmit yazısını AYBUZEM olarak değiştiriyorum. Evet, değiştirdiğim bu yazı beyaz renkte ve sabit bir fontta geldi. Bunun fontunu ve rengini değiştirmek için AYBUZEM yazısının sağında bulunan A harfinin olduğu kısma tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yazı fontu buradan değişecek. Yazı rengi bunu değiştireyim, siyah yapıyorum, buradan değişecek. Yazıyı kalın yapalım.
Yazının büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Sağa sola ne tarafa hizalanacaksa buradan hizalayabilirsiniz. Ve işlemi onaylıyorum. Aynı şeyi diğerleri için de yapabilirim. Ancak ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz mavi rengi direkt buradan değiştirebilirsiniz. Ancak şunu da yapabilirsiniz. Buradaki alan üzerine tıkladığım zaman aslında şu sol altta gördüğünüz e, katman üzerinde bulunan intronun özelliklerine girmiş oluyorsunuz. Dikkat ederseniz intronun solunda bir artı işareti var. Bu artı işaretine tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu intro aslında birden fazla katmanın oluşturduğu bir unsur. İsterseniz buradan birinci katmana tıklayarak ki o Camtasia yazısının olduğu kısım, bakın buraya tıkladığım anda sağ taraftaki panel değişti. Buradaki kutucuğa ait özellikler geldi. Bunu buradan yapabildiğiniz gibi, yani burayı açıp yapabildiğiniz gibi kapatıyorum burayı. Şu şekilde de olabilir. Buradaki yazının üzerine gelirim. İki defa kliklediğim zaman sol tuşla aynı yere ve katmanlar açılarak tekrardan geçiş yapabilirim. Buradan arka plan zemin rengini değiştiriyorum. Örneğin beyaz renk olsun. Daha sonra buradaki yazımı da iki defa sol tuşla kliklediğim zaman yazımın da rengini örneğin siyah yapıyorum. Ve daha sonra herhangi bir boşluğa tıklayıp işlemden çıkabilirim. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde hazır bir intronun üzerinde bir takım değişiklikler yaparak kendimizi uyarladık.